Turkish Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay.
Ben de Egemen.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Server maceralarına başlıyoruz arkadaşlar, dediğimiz gibi. Oo. <clears throat> Benim skinim yine kırmızı, o sorun hala çözülmedi. Bir değişiyor bir öyle.
Ama ama bende şeye gözüküyor eski.
Egemen'de de normal mavi skin görünüyor. Bilmiyoruz.
Evet. Onu düzeltiriz ya.
So, server'ı bir yedi dört için açtığımız için Optifine'a da giremedim maalesef. Bunu da söyleyelim. Ama sonra girerim yani. Optifine yüklemeye üşendim şimdi tekrar. Evet Egemen, istersen ağacı kasarak klasik Minecraft'a başlayalım şuradan.
Video çok uzun sürmesin yani ilk video.
Yani oha, mağara var burada. Bu bölüm şuraya dalalım bak. Bir iki kö...
Bölüm. Bence ikinci bölümde de olur.
Ya abi bu, bu ya kömür çıkaralım sadece, yemek aç kalmamak amacıyla diyorum. Aa maden olan, Allah kahretsin, fake.
Ama belki evet. Gel hadi ağaç.
Şunlar
Ben F, F beşte oynuyorum ha.
niye?
Bilmiyorum, neyse böyle düzelttim.
Dur bir dakika, bu ne, bu ne bu? Ya hayır, bu ağaçları kazma.
Niye?
Bunun meşe tahtası iğrenç. Gel şunları kazmamız lazım.
Onun ne var?
Gel oğlum, bunları kazmamız lazım. Gel aynı şeyleri kazalım. Bak şunlardan, bir de bunlardan bak. Şu beyaz.
Tamam.
Bakmadı bile. Hu hu.
Kaç tane aldın?
Ne kaç tane oldu?
Şey.
Dört tane oldu. Beş oldu.
Ya ben kendi yaptığım şeyi koydum tekrar.
Ya. Yirmi tane var şu an. Yani yani birleştirdim odunları.
Oha.
Öyle yirmi. Tabii. Şu huş odunundan da keselim. Ne oldu lan? Bug oldu galiba.
Yok be, bak yok.
Abi kestim, bir daha geldi. Abi şu huş ağacından bayağı var ya.
Belki şey map'ler oynarız, diversity falan. İleride.
Hunger Games mapleri mi?
Yok Hunger Games değil, diversity falan.
Ha ha.
Hani diversity oluyor ya.
Aynen anladım.
Öyle çekeriz. P V P arama kapışmaları zaten çekeceğiz.
Pam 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 pam. Ya kaz artık. Hı. Şöyle. Ben de meşe ağacı tatlısından yirmi, huş ağacı tatlısından otuz altı tane oldu.
Oo. Adam zengin beyler.
Dur şundan crafting yapayım da.
Biraz da stick yapalım. Tamam. on iki stick, stick ee, ve crafting table var şu an. Güzel.
Şey daha fazla odun toplayalım.
Tamam.
Ev yapacağız ya.
Bir de ta- taş lazım. Fırın yapalım. Yatak falan. Allah!
İnek var ya dışarıda. Ben hemen saldırı eşyaları yapacağım. Nerede şey crafting? Lan crafting nerede?
Bende. Ya ağzına sıçayım senin ya.
<laughs> Crafting nerede?
Al şunu al. <laughs>
<laughs>
Allah'ım yarabbim ya.
Oo, altmış dörtlük oldu bende.
Bu ne?
Ha, altmış dört beşi ağacı.
Abi şu huş ağacından başka yok mu ağaç? Aha var şurada. Yahu benim istediğim ağaçtan yok burada. Ormana geldik, benim ağaçtan yok anasını satayım.
Sen ne gittin?
Ben meşe hu şey ney bu ya? Meşe ağacı tahtasından. Yok.
Oha, meşe ağacı tahtası bende e, altmış dört artı yirmilik var lan.
Oha.
Evet.
Gel evin temellerini atalım.
Aynen aynen.
Gel bizim arazi yap, arazi bulmuştuk ya, gel oraya.
Abi çok iyi bir yerde spawnlandık. Orada iyi.
Şanslıyız işte arkadaşlar. Gel hadi, ben bizim o şeydeyim, ha geldim. Ay neredeydi ya? Neredeydi o? Şuradaydı galiba.
Evet orada iyi.
<laughs> Neredeydi o?
Şuradaydı şurada. Ben neredeyim? Ha şurada.
Ha şurası.
Abi şu inekleri öldürek.
Yahu.
Ay e, bunları öldürek. Yemek falan çıkıyor bir de. Ben hemen şunu öldüreyim, canım da.
Abi kılıç mılıç nasıl yapılıyordu hepsini unuttum.
Heh, yemek buldum ben. Aa dur, barışçı demişiz. Kolay aldım.
Ben tahta kazma yaptım. Sana yapayım mı?
Yok ben yapacağım yani iyi şey.
Tahta kılıç da yaptım. Yok şöyleydi. Ha şöyleydi ya. Ya nasıldı?
Ben şey yaptım, kazma yaptım. Kürek yaptım.
Lanet olsun. Ben kaz, kazmayla kılıç yaptım.
Bir de balta yapayım.
Şimdi taş kılıç falan için
Tamam balta da yaptım, tam oldu.
taş lazım bize. Taş kılıç falan yapalım. Bir de fırın.
Başka bir şey. Ha. Taş şurada vardı ya, öyle uyduruktan bir mağara vardı.
Ya orada bir şey yok oğlum ya.
Abi taş vardı işte.
Ha doğru. Gel. Domuzları falan kes abi.
Bende yemek var orada. Hayır da ben mi dedim?
Ben bunların hepsini
Abi. He?
bir on tane yirmi tane kömür lazım. Bu bölüm için şart. Yahu.
Ne oldu?
Kim arıyor Skype'tan?
Aynen kimdi var ya?
Seni mi arıyorlar?
Hayır.
Ay Allah'ım. Ee, arkadaşlar videoyu durduruyorum.
<laughs>
Evet arkadaşlar geri döndük. Salak gereksiz insanlar arıyor bizi.
Evet arkadaşlar ne? Ya çok şeyimiz var ya. Ee, bir sürü kişi arıyor bizi izlemek için falan.
Gel abi, acil taş lazım ve kararıyor hava. Bak şurada.
Orada evi. Ben altı tane şey aldım yatak için.
Ha aldın değil mi?
Aldım. Dur hemen yatak yapayım.
Hemen yatak yap yap abi. Şuradaki taşları kazalım. Kazıyor musun?
Bekle oğlum, yatak yapayım.
Yatak mı yapıyorsun? Tamam. Ay ay. Bam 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 pam pam para pam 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 pam.
Yaptım yatak.
Ben crafting nerede?
Hemen uyuyalım. Gel burada.
İyi hadi koy çabuk uyuyalım. <laughs> Yazı, yazılara fol.
<laughs>
<laughs> Ya. Yat var ya. Ya hadi yat oğlum. Yat hadi yat. Hadi be yat.
Yattım yattım. Ha.
Ha Allah be. <laughs> Ya şerefsiz beni.
<laughs>
Crafting nerede?
Benim kılıç kırılıyor. Ak. Al crafting.
Dur şuradan furnace yapayım.
Kaç taş aldın?
Bir tane furnace. Sıcak meşale Türkçesi öyleymiş.
Ben kendime taşlar set yapayım. Eşya seti.
Şu kılıcı feda edip pişireyim şunları. Abi bir sürü kap şey taş kaz.
Bende yemek vardı ya. Gel.
Ben yemek yemekleri koy pişir.
Şey yapacağım.
Tahta şeylerden koy pişir.
Pişireceğim.
O tavuk benim, sikerim bak Allah belanı.
<laughs> Al al hadi. Al.
Ya! Ben alayım abi, tavuk benim.
Bakalım kim o?
Ya tavuk benim ya.
<laughs>
Ulan görünmedi.
Lan ölüyorum. <laughs> Vurma vurma ölüyorum.
Abi alma Allah aşkına. Çok açım abi. Ya! <laughs> Ver abi ver, lütfen ver.
Al hadi al. Al.
Ver lan diğerinde.
Dur. Hayır, bir taneydi benim.
Ya yetmedi, Allah belanı versin.
Al. Acıdım ama kendi yemeklerimi almadım peki. Bak verdim ben.
Tamam meşale bir tane daha yapma yapma. Kaz, taş kazacağım, bana ne senin yemeğinden, <laughs> ben sen miyim?
Öldürürüm.
Yemek, yemek hırsızı Egemencan.
Aha aldım.
Tamam yapma, sakin ol.
Kaç canım var?
Allah Allah. Taş kaz taş.
Tamam lan bekle. on beş taşım var benim. Crafting yapıyor oğlum. Crafting çalmışsın, araklamışsın.
Ne?
Araklamışsın crafting'i.
Ha evet. <laughs>
Crafting'i ver oğlum.
Dur tamam dur, sakin olur musun?
At crafting'i. Heh.
Üç tane fırın yaptım, haberin olsun. Gerek yok fırına. Fırın ihtiyacımızı aldık.
Aynen.
Hop hop.
Tamam ben kazma falan yaptım.
Ben de yaptım yedek. Taş kaz abi, taş çok lazım.
Niye oğlum, ne yapacağız taşıdım?
Taş kılıç falan lazım oğlum bunlar. Taş. Her şeyimizi taş yapalım şimdiden.
Yaptım taş. Tamam bekle. Hadi bakalım.
Heh. <clears throat> Ben
Çekil. Ne yapalım?
şurayı şöyle kazalım.
Maden yaptım ben burayı.
Hı, aynen devam et sen orayı, ben bunları alayım.
Kaç taşın oldu?
yirmi dört, altmış dörtte bırakacağım.
O kömür.
Oo bu al al al. Kaç tane?
iki, üç, dört, dört tane oldu şu an. beş oldu, altı oldu, yedi oldu, sekiz oldu, dokuz oldu, on oldu, on bir oldu, on iki oldu.
Ciddi misin?
Evet. on iki tane kömürüm var.
İyi süper. Gel yemekleri pişirelim. Ev yapıp yavaşça.
Atayım, atayım hemen.
At kömürleri.
Al.
Tamam.
Kömürler de öyle.
kırk dokuz. elli tane taşım oldu. Kırık taş yani.
Iron mı bu? Oy!
Kömür.
Şaka lan, iron bulmadım da.
Oo kömür üstüne kömür.
Oo abi kömür cenneti.
Ben daha demin kömürleri bulmuştum da.
Gelsene. Oha abi bu kadar kömür. Ya onları sen alacaksın ki. Al bak şunları. Geri gel al şuradaki kömürleri. Bak kazdım sana. Kaz şuradakileri. Tepede de var.
Benim çekil lan.
Tepede de var.
Evet gördüm. Benim kömürlerim değil mi bunlar? Benim tarafta. O meşale yapımı.
Ha.
Meşale yapımını biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum, yapayım mı?
Bak.
Yaptım yaptım ben.
Tamam ben de yaptım.
Ha, iyi. Kaç tane var sende?
Hmm.
Ben dört tane yaptım. Dört ideal.
Ben de onu attım.
Tamam. Şimdi yavaştan eve geçelim. Ev yapalım.
Aynen. Ben bir sürü taş aldım. altmış dörtlük taşım var benim.
Ben elli yedi almışım. Dur altmış dört demiştim. Biraz daha alayım.
Ben şey taş kazmam bitene kadar alacağım.
Tamam sen aynı öyle yap. Ben eve geçeyim. Son bir tane daha.
Hadi sen eve git.
Tamam ben eve geçiyorum. Ay. Sen kalacaksın değil mi?
Hı hı.
Şimdi. Crafting yatakları versene.
Ah.
Dur söyle.
Crafting'i aldın değil mi buradaki?
Aldım aldım. Sen şey ver. Ver yatakları. Tamam. Evet devam edelim.
Dur crafting nerede? Crafting'i versene mi?
Crafting şurada.
Evet. Koy crafting'i aynen.
Burada evde crafting.
Tamam tamam.
Yatağın biri burada olsun. Diğer yatak şurada karşıda olsun. Furnace'lar nerede olsun ya furnace? Yani şurası güzel.
Berkay bak.
Nasıl yaptın ya deri?
Deri vardı bende zaten.
Nasıl yapılıyor deri?
Sana da yapayım mı?
Yapsana nasıl yapılıyor?
Al şunu.
Nasıl yapılıyor?
Kendime taş yaptım.
Abi nasıl yapılıyor?
Ya işte deriyle yapılıyor.
Normal şekilde deri değil mi?
Evet.
Git kaz abi.
Taş kazmam bitmek üzere.
Olsun.
Taşları atayım mı ben sana?
Ve at evet. Bir de sende meşe ağacı, huş ağacı falan varsa onları da at da evi yapayım. Ha.
Tamam, meşale.
Tamam attım. Hı. Hadi tamam.
Dur kömürleri de çektim.
Kaç kat olsun?
Şey ver. Şu me meşe ağacı şey bilmem nesinden ver. Çek.
Abi ben ev yapacağım.
Chest yapacağım ben şunlardan.
Ha. Bunlardan da oluyor.
Ha işte.
Yemek yiyeyim de.
Al yaptım.
Ne yaptın?
Şey, iki tane sandık.
Ha, ve aa, evet, chest ver.
Nereye? Şuraya koydum. Şunu da şuraya koydum.
Ha tamam. O zaman bu, ben burada yatacağım.
Tamam benimki bu.
Ya da ben burada yatacağım. Burada yatarım ben.
İyi ben de bu, benimki bu.
Ha tamam, o senin olsun. Tamam. Kaç kat olsun ev? Baksana bir.
Bir kat ya şimdilik bir kat.
Abi bir kat olur mu yani? Ne kadar? Şu, şu yeter mi bak?
Dörtlük yeter aynen.
Bir tane daha yapayım mı? Bence bir tane daha. Evet, bir tane daha yap.
Dörtlük yeter ya.
İşte dört, beş tane olmuş.
Yapmamak için falan.
İyi, dörtlük olsun.
Ben taş alıyorum birazcık daha.
Ya.
Taş kazmam bitene kadar alırım.
Al aynen. Tamam. Şimdi.
Ben de birazdan eve yardım ederim sana.
Tamam. Çok büyük yapmayacağım.
Taştan yapmayacak mıydın evi? Aa taş kazmam bitti.
Taştan niye yapayım? Bunlardan yapacağım. Ev zaten büyük olacak gibi.
Aynen.
Şöyle kötü mü oluyor ya? Şöyle kötü oluyor ya.
Niye kötü oluyor oğlum?
Ya şu bir şeye bakın bak.
Hı.
Ya bunları bir de kazacak mıyım? Gelince kazsana bunları.
Hallederim.
Tamam. Ben buradan devam ediyorum. Ee, şu. Meşe ağacıyla huşa, huşun rengi farklı ya. O yüzden renkler farklı olacak evde ama bir şey olmaz ya çok.
Evet. Aynen öyle bir şey var.
İleride zaten daha bol şeylerimiz olacağı için hallederiz onu. Ee, şöyle yapalım. Hop. Hop hop hop. Lan. Ha. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Abi şuradan.
Hop hop.
Ben evi bitiriyorum, gel.
Helal. Ben de gelip.
Biraz taş ağaç kaz. Ağaç.
Ben ne yaptım?
Yetmeyecek. Yetmeyecek, ağaç kaz.
Oo, Sema altmış dörtlük e, huş odunu getiriyor.
Ha süper.
Osman.
Getirmen lazım çünkü yetmedi.
O abi neler getireceğim sana. Bekle iki tane iki tane altmış dörtlük huş odunu e, şeye getireceğim.
Versene bir hemen. Verir misin? Versene mi?
Dur bekle yapayım mı? Ben de yardım edeceğim. Aa, yarısını sana vereceğim, yarısını ben yapacağım.
İyi tamam, ben şurayı kazayım da.
Al şunları.
Hı, ver.
Al şunu da al. Şunu da al, şunu da al.
Alacağım alacağım. Tamam. Şunları kazsana. Şu bak. Bak şunları şöyle kaz burayı.
<laughs> Gitmişim oğlum buraya.
Ya denemek amaçlı <laughs> baktım da.
<laughs>
Ama planladığım gibi gitmedi. Ya yanlış yere koydum.
Tamam yaptım hadi.
Ev güzel olacak.
Oğlum baltan yok mu senin?
Var.
E, baltan yok değil mi?
Ha baltam yok. Ya çekil ya.
Balta vereyim mi sana?
Yok ya. İyi varsa ver fazladan.
Kapın var mı kapın?
Kapı yok. Kapı yapıyorum. Yapayım mı?
Dur ben yapıyorum. Ben, ben yaptım yaptım çekin.
<laughs> Yapmadı da yaptım diyor.
<clears throat> Al kapı.
İki tane yap abi. Birinci, bir taneye zor gireriz. Hani bir moblardan kaçarsak.
Aynen aynen. Anladım ben seni. Lan çekil la.
Dur şimdi. Ne oldu? Ha şey kalıyordu değil mi?
Dur lan orayı kapatma. Kapı için. Al yaptım kapıyı.
Şimdi bunun kap evi ev süper oldu da.
Al şunu, al şunu, al. Al.
Ev bak şurayı da kapatalım. Ev güzel oldu. Ya.
Abi bu batırdım. Hiç mi bu?
<laughs>
<laughs>
Gel gel şöyle.
Ev iyi de.
Ya bitti bendekiler. Ha varmış bu. Ulan bana diyene bak, o ne öyle ya.
<laughs>
Allah'ım yarabbim. Ya.
Ne oldu?
Şurada fazladan yaptım. Ha. Ya.
Ya!
<laughs>
<laughs>
Ya abi. Allah'ım ağlayacağım. La çekil.
Ben huş ağacım bitmiş.
Ya.
Ya hayır. Neyse meşe ağacı koyuyorum ben.
Abi evi abi yeter iki tane, niye yok? Allah be.
Abi her köşeye olsun daha iyi.
Yapma dur, vurma, sakin ol şimdi.
<laughs>
Ne oldu?
Uyumuşum daha iyi. Abi yemek yedim. Yemek sıkıntısı var.
Dur ya dur, yapma, vurma cidden, şakasına bile vurma.
Allah creeper'lar. Ya abi uyu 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 çabuk uyu.
Uyu aman tanrım dedim.
Her yer creeper.
<laughs> Hayır be bulaşma.
Öldürek. Şimdi öldürdük.
Yemek ısıtacağım. Dur dur. Taş kılıcı falan yapayım. Stick, Allah stick yok.
Yanıyor iskeletler. Oo hamla dışarıda Enderman vardı gördüm.
Cidden mi?
Evet hiç bulaşma.
Hey abi çıkma dışarı. Ben taş kılıç yapıyorum.
Evet. Bende varsa ama sana yok.
Var mı sende?
Hiç sana yok.
Ya yapayım mı sana, var mı?
Var var bende.
İyi ben iki tane yaptım yine kendime. Şunu şöyle. Böyle.
Hatta iki tane.
Ben de şey yapayım ya. Bakayım.
Ee, başka yok, tamam. Ya abi yapma.
Koyun var dışarıda.
Kes. Duruyor mu creeper'lar falan?
Yok da gitmiş öldü. Orada mısın?
Buradayım buradayım.
Abi kendime balta yapayım. Baltam bitiyor.
Yap aynen. Sende kömür var mı?
Kömür var bende.
Bütün furnace'larda var şu an kömür.
Ok.
Bak. Ya yumurta attım, tavuk çıkmadı. Çok zor ihtimalle çıkıyor.
Ben çıkarmıştım elli tane falan creative'di ama.
Ha. Cam nasıl yapılıyordu? Ha. Kumdan değil mi?
Kum var mı?
Doğru.
Evet. Dur ben kum toplayayım.
Kum yok, kum yok.
Ama
Kum aynen aynen kum topla. Dışarıyı göz...
yok ki hiç kum. Gel sen de abi hiç. Ha kum var gel.
Dur ben dışarıyı gözetleyeceğim.
Buldum.
Bir dakika dur. İşleri halledeyim.
Kaç tane kum alayım?
Bu al yirmi tane falan.
İyi ben altmış dörtlük alıyorum.
Tamam. Şöyle.
Toprak alayım mı? İşe yarar mı?
Toprak mı? Al ya, ne olur ne olmaz. Bir kapıyı kapamadım.
Tamam.
Tamam. Tamam. Yavaştan da videoyu bitirelim. Onları aldıktan sonra.
Hemen bitirecek mi?
Bu kaç dakika oldu ki?
Başka başka bir
Güle güle domuz.
Vallahi unuttum ya.
Ee, ben yemek buluyorum.
Tamam aynen aynen.
Yay nasıl yapılıyordu? Yay yapılmıyordu galiba.
Yapılıyordu.
Nasıl?
Kolaydı da unuttum ya. Vallahi biliyordum da unuttum.
Ok nasıl yapılıyor?
O kolay ya. Tüy, bir tane tüy. Ya işte şeyde Hunger'da yaptığım gibi.
Hunger'daki gibi olmuyor.
Oluyor.
E ben denemiştim, benim serimde var şey e, Survival Games serisinde denedim, olmadı.
Oluyor. Ben kaç kere denedim yaptım.
Abi olmuyor.
Deneriz şimdi.
Tamam.
Oo kaç, altmış dört tane değil de elli yedi tane kum topladım. Al şunları.
O, ben evdeyim.
Tamam.
Dur bak, ortaya stick koyuyoruz. Üste kömür.
Abi yemek lazım ya. Yemek şeyi çekiyor.
Abi yok, olmuyor.
Oluyor oğlum, ver sen. Gerekenleri ver.
Bir dakika.
Atamıyorum ya.
Suya basacağım işte. O mal mısın? Kömürle yapılır mı? Çakmakla yapılıyor.
Aa doğru.
Ya öyle mi deniyordun?
Evet, kömür versene.
Arak kadın.
Ya verir misin?
<laughs> Al aklını.
Çakmak nereden bulunuyor?
Çakmak işte e, şeylere e, neydi, çakılları kazıyorum çıkıyor.
Nasıl çakılları kazıyorsun ya?
Arkamda ne göreceğim bak.
Allah be.
Al şunları, al şunları. Bak, al şunu da al.
Dur.
Lan oğlum çektim ben bu.
Kimin? Abi bir şey koyma benim chest'e.
Yavaştan beş dakika videoyu bitirelim.
Evet, bence videoyu bitirelim.
Burada bitirek ne yok ya?
Bence bitirelim.
Yemeğim var mı ya?
Var.
At. Fullenmiyor canım da. Heh, tamam bir yeter. Ben yemek bulacağım onu.
Bam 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 bam. Kömür de bitti ya. Kömür de tükettim. Ha sen de varmış. Şimdi.
Ya benden araklama.
Hayır hayır araklamadım. İyi camlar oluyor.
Ama alabilirsin şimdi.
Şunları da alayım. Gerekirse alırım.
Tamam. Al iki tane kömür getir.
Çakmak nereden bulunuyordu ya?
Ya çakıl bulman lazım.
Çakıl taşı mı?
Yani çakıl, normal çakıl kendisi. Ha, evet evet çakıl taşı pardon.
Ma maden. Madenden mi bulacağız?
Al chest'ime koydum iki tane.
Ne?
Kömür.
Heh, tamam.
Aynen madenler.
Tamam şimdi al yemek atayım diyecektim.
Evet yemek. Yemek at.
Bir dakika. Attım.
Tamam hadi.
Ye, doldu, doluyor mu şu an?
Ne?
Açtım.
Evet evet öyle.
Bak şuraya cam, gel bir içeri. Camları buraya koyuyorum ben. Abi ne yapıyorsun?
Böyle yapamıyorum.
Hayır hayır. Altlarda olacak. Abi şuraya bak, koy ver şunlardan. Kuş halinden. Heh.
İşte böyle oldu.
Tamam bak şuraya da koyalım.
Ben şuraya koyuyorum şu an.
Evet, tamam. Bu kadar yeter.
Aynen.
Bir de arkaya koyalım da.
Dur dur ben koyayım.
İyi kazdım. Tamam, koyuyorum.
Koydum ben şuraya.
Adam koydu ya. Kes.
İki tane, iki tane daha varsa şuraya koy bitir.
Ne var?
Şuraya.
Tamam. Şuraya koyayım. Bir de chest yapmamız lazım. O yüzden de maden alalım. Tamam.
Oha ayı. Yemeklerine bak. Ayıya bak.
Abi ne yapıyorsun lan?
Yemek alacağım oğlum.
<laughs> Şerefsiz.
Çok var sende. Abi yuh ya. Nereden buldun bunların hepsini amık? Amık amık amık.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Neyse çoğunu ben verdim değil mi?
Neyse. Videoyu bitirelim o zaman. Evet arkadaşlar. Kaç levelsin sen?
Hadi bitir bitir çabuk.
Kaç levelsin?
Hadi.
<laughs> Neyse. Evet arkadaşlar. E, yeni serimizin ilk bölümünün sonuna geldik. Server maceralarından. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.